Yapınca. Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü etkinliğimiz P K X D. Şimdi başlıyoruz. Girdim. Evet, girdim. Yeni güncelleme geldi. Böyle. Evet, bu benim avatarım. Şimdi ilk dünyayı gezdireyim size. Burası konser alanı. Böyle şeyler var. Böyle konser şeyleri var. Böyle dev burada böyle dev bir köpeğin köpek var. Burası da satın almış. Böyle iki tane bir şey var. Bu da oyun. Evet, burası da ağaçların olduğu bir yer. Burada da robot var arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Aa, şurayı süpürelim. Ben Aa, iki elmas çıktı. Çok iyi. Burada da böyle bir robot, robot var. Denize ya. Arkadaşlar denize düştü. Bu ne ya? Evet arkadaşlar. Böyle bir motosiklet var. Yani araba gibi. Evet, şimdi evime gidiyorum. Ve böyle şeyler var. Kıyafet. Evet arkadaşlar ve böyle bir şey bulduk. Bu ne acaba?
Yine geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, burası bütün evlerin olduğu yere geldik. Şu kaydıraktan kayalım. Huu. Evet arkadaşlar, kaydıraktan kayıyorum. Ve kaydım. Geri dönüyoruz. Evet, bunu da koyduk. İnşallah gitmemiştir o şey. Vay. Evet arkadaşlar, ben pek iyi çalamıyorum. Evet. Şimdi kaydıraktan kayacağız yine. Evet arkadaşlar, Şimdi tekrar buldum. Evet, evet arkadaşlar, şunu götürüp o müziği Pet Shop'a getireceğiz. Pet Shop bildiğiniz şurası. Köpek olan. Dördüncüyü de ben buldum anne. Evet arkadaşlar. Dördüncüyü de ben buldum.
Pet Shop'tan sonra evine götür.
Böyle böyle pet yumurtaları var.
Çok güzel evi var.
Böyle petler. Arkadaşlar benim eskiden böyle bir petim vardı. Ve böyle binek. Benim bir de kurumili evim var. Ve böyle petler için. Evet arkadaşlar, birazdan size kurumili evimi göstereceğim. Burası da binek yapma pet yeri. Böyle binek. Benim böyle petlerim var. Evet. Şimdi evimi göstermeye gidiyorum arkadaşlar size. Benim çok güzel bir kuromi evim var. Ve şimdi oraya gidiyoruz. Ay, suya düşüyordum arkadaşlar. Ama bir şey olmaz. Bu ne ya? Evet, kaydıraktan kayıyorum. Uuu, çok eğlenceliydi. Vay! Şunu da götüreyim. Git bakalım hemen. Hemen şunu da götüreyim. Allah! Tam zamanında. Evet arkadaşlar, az Düşüyordum. Suya da düşmeyeyim de. Bunu da getirdim. Beşinciyi de ben aldım. Yeah! Ona bir gitar buldum. Evet arkadaşlar, şimdi evime giriyoruz. Bu da benim avatarım böyle. Kuromi'nin eteğini taktım. Kuromi ev benim. Evet, bu, bu ev benim böyle. Daha ama düzenleme işini bitirmedim. Böyle bir şeyimiz var. Su iç. Böyle su içiyor. Burada da böyle şeyimiz var. Pasta veriyor. Böyle şeyler veriyor. Burası bebek odası yapacağım burayı. Burası salon. Böyle. Burada da benim resmim var. Burası da benim odam. Böyle. Ay. Böyle orası. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı, tintine basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.